Değerli Egeyön TV izleyenleri, kanalımızın yeni bir üyesi var. Yeni bir köpek sahiplendik, yavru. Acıpayam'da 9 kardeşten bir tanesi, doğan 9 kardeşten bir tanesi. İsmini Ayaz koyduk. Şimdi bunu ilk kez veterinere getiriyoruz. Özlem Hanım'a getirdik. Ne yapacağımızı bilemedik.
Hoş geldin.
Aşılarını, genel muayenesini nasıl yapacağız? Özlem Hanım'dan bugün bu bilgileri alacağız. Özlem Hanım, Ayaz'ı size getirdim. Yaklaşık 2 aylık.
Evet, Ayaz
Bunun cinsini bilmiyorum. Sokak köpeği ama hani kırma mı, nasıl? Gelişimi nasıl?
hemen gelişimin nasıl olduğuna yardımcımız teknikerimize bir tarttıralım Ayaz'ı. Tartıp da gelsin.
Tamam.
9 kardeşten biri dediniz.
Evet.
İlk izlenimime göre sanırım bir Rottweiler melezi. Rottweiler'lık var, öyle görünüyor. Çok da oldukça canlı, afacan. Evet.
Yalnız bıraktığımızda hemen ağlamaya başlıyor.
Ağlamaması için neler yapmak gerektiğini ben size tek tek anlatacağım şimdi. Ne kadar çıktı? Tamam. O zaman büyükten vereceksin. Ense damlasından da alacağız. Şimdi ilaçlarımız hazırlanırken bugün iç dış parazit tedavisiyle başlayacağız. O yüzden de kilosuna baktık hem de gelişimini inceleyebilmek için.
Ha, ilk. Tamam.
Ben bir genel muayenesini yapayım. Ablası ödül maması gibi bir şey de verelim. Rahatlatalım. Gayet akciğerlerde, kalbi de sağlıklı. Allah. Hı. Gel bakalım. Ayaz'ın bir de kulaklarına bakalım. Onlar da mis. 9 kardeşe göre.
Evet. Kardeşleri de tombişti.
Maşallah. Gel bakalım. Biliyor musun acaba sen? Hemen tabii ki.
Özlem Hanım, bu ne kadar büyür? <laughs> Onu da sorayım.
Bu şimdi bunun ne kadar büyüyeceğini net söyleyebilmem için anne babayı bilmem gerekir.
Ha, evet.
Anne babanın büyüklüğünü biliyor muyuz?
Yani onu ben bilmiyorum maalesef ama onu sorup öğrenip size tekrar danışalım o zaman.
Hani evet, çok küçük bir ırk olacağını düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Çok küçük olmaz bu.
Evet.
Orta ve üzeri diye düşünüyorum.
Orta ve üzeri.
Evet, gel bakalım. Gel kuşum. Ödül maması bir daha hazırlayalım ablası. Gel. Evet, tut. Hayır.
Parazit.
Evet, parazit hapını yutuyoruz.
Aldı.
Evet, yuttu. Hemen ödüllendirelim.
Aferin. Durdu.
Tam bir afacan.
Hiç durmuyor yerinde.
Hiç durmuyor yerinde. Bak çıkardı. Bebişko.
Yut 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 yut.
Yutman lazım.
Evet.
Mamayla gitti.
Evet.
Şimdi gitti.
Şimdi bu parazit tedavisiyle ne yapmayı hedefliyoruz onu söyleyeyim size Nihan Hanım.
Tabii.
Anne karnından, bulunduğu ortamdan ve de sütten geçen bazı iç parazitler var.
Hı hı.
Bunları öldürmek istiyoruz. Hedefimiz bu. Bunun için iç parazit yutturduk ve bulunduğu ortamdan daha önceden de kapabileceği bazı dış parazitler var.
Hı hı.
Bit, pire, kene gibi.
Hı hı.
Bunlardan atsın vücudundan, yaklaşık 2 ay süreyle de vücuduna gelmesin diye yapıyoruz.
Gelmesin.
Evet. Şimdi bu ilacı yaptıktan, iç paraziti yutturduktan 24 saat boyunca dışkıyı inceleyeceğiz. Eğer dışkıda parazite benzer bir şeyler görürsek bu ilacı tekrarlamamız gerekiyor. Emin olamadığınızda bana bir fotoğraf atarsanız ben tek ilacı tekrarlamaya gerek var mı yok mu size söylerim. Ama genel olarak özellikle sokaktan sahiplenilenlerde ben 3 hafta aralıkla 3 kez hap yutturulmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bazen gözden kaçabiliyor çünkü bu parazitler yavrunun gelişimini etkilediği gibi bazen iç organlarda da göç edip onlara da zarar verebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki o zaman ben bunu zamanında mı getirmişim? Yani tamam. Ben alalı 2-3 gün oldu sahipleneli.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. 45. günden itibaren, 40-45. günden itibaren iç dış parazit tedavisine başlarız. Eğer yoğun bir parazit varsa, anneden geçtiği de %100 eminsek örneğin, o zaman daha farklı şeyler, daha erken tedaviler 30.
Hı hı.
günde bazen başlıyoruz. Öyle tedaviler yapabiliriz. Ama bu gayet toraman bir yavru. O yüzden siz gayet normal bir zamanda gelmişsiniz. Önerim, anne sütünden ayrıldıktan 45. günden sonra mutlaka bir veteriner kliniğine kontrole getirsinler.
Hı hı.
İlaç yaptığımız bölgeye 24 saat süreyle elimizi sürmeyeceğiz.
Dokunmayacağız.
Çünkü deriden kana geçecek, emilecek.
Hı.
Orada vücudunda belli bir konsantrasyonda kalacak kanında. O şekilde etki ediyor. Onun dışında
Şimdi aşılarına başlayacağız.
evet, bu yaptığımız bir aşı değil, iç dış parazit tedavisiydi Nihan Hanımcığım. Aşıları ne olacak? Gençlik hastalığı dediğimiz, kanlı ishal dediğimiz bazı hastalıklar var ve son derece öldürücü hastalıklar. Bunlara karşı karma aşı dediğimiz bir aşı yapıyoruz.
Hı.
3 hafta arayla 3 kez karma aşı yapacağız yine.
3 hafta arayla 3 kez karma aşı.
Evet. Karma aşı yapacağız. Bu karma aşı bittikten sonra diğer bazı aşılarımız var. İşte korona aşısıdır ya da Lyme aşısı dediğimiz Lyme aşısıdır, boğmaca aşısıdır. Bunları hasta sahibiyle görüşüp onun da isteği dahilinde yapıyoruz. Ama en temel olanlar mutlaka olmazsa olmaz 3 karma 1 kuduz bana göre.
3 karma 1 kuduz. Bir de parazit çok önemli.
Evet, iç dış parazit tedavisi de normalde sağlıklı hayvanlarda ilk muayeneyi düşünmezsek normal şartlarda 2 ayda bir sürekli tekrarlanacak. Kullanılan ilaca göre de değişir muhakkak ama bizim kullandığımız ilaca göre 2 aydan 2 aya iç dış parazit tedavisi yapacağız buna.
Ben bunu ne zaman çipleteyim o zaman?
Onu da sorayım.
Evet, güzel soru. Mikroçip işlemini 6 aylığı doldurana kadar mecburen yaptırmalısınız yasal olarak.
Hı hı.
Mesela bunu birinci ya da ikinci karma aşı sırasında çipleyebiliriz artık. Şimdi 3 gün bir ara veririz. İç dış parazitten sonra 3 gün aradan sonra önümüzdeki pazartesi örneğin birinci karmasını yaparız.
Tamam.
Dilerseniz o zaman, dilerseniz ikinci karma zamanında mutlaka çipleyelim bu yavruyu. Evet, çok afacan bu arada dişlerini de düşürecek. Bunu da söylemek isterim. Şu anda beni bakın.
Aa, diş. Düştüğünü bilmiyordum ben köpeklerin dişlerinin.
Evet, tabii köpeklerin dişi düşüyor. Beni kemiriyor şu anda. Neden? Dişleri kaşınıyor. Aynı çocuklardaki gibi yeni dişler çıkacak.
Hmm.
Sonra bu dişler dökülecek. Döküldüğünden hemen sonra bir hafta 10 gün içinde yerine yeni diş gelir.
Bir hafta 10 gün.
Bu süreç de bu arada birazcık bağışıklığının hassas olduğu bir dönem köpekler açısından.
Hmm.
Dışarı çıkarmamanızı, ayakkabıyla gezilen yerlerde gezdirmemenizi öneriyorum. Çünkü ayakkabılarımızla da bulaşıcı hastalıkları biz bu hayvanlara taşıyabiliriz.
Taşıyabiliriz.
Bak benim elime elime artık geliyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Benim elim elime geliyor. Hayır.
Ben şimdi bu Ayaz'ı, yaramaz çocuğu nasıl eğiteceğim şimdi? Nasıl tavsiye verebilirsiniz bana? O bilgiyi de biraz sizden alalım.
Evet, şimdi örnek veriyorum.
Tuvalet eğitiminden başlayabiliriz.
Tuvalet eğitimi. Evet, tuvalet eğitimi. Bunların tuvalet eğitimi köpeklerde tabii ki birazcık daha zor kedilere göre. Kedilerde neden? Yavru kedi eve gelir, biz de kum kabına koyarız. Bir iki eşeler, o zaten çözer olayı. Doğuştan zeki olduğu için bizim yardımımıza çok ihtiyaç duymaz.
Evet.
Ama bu afacanlar birazcık bizim yönlendirmemize ihtiyaç duyarlar. Şöyle ki, mamayı verdiğimiz belli saatler olmalı. Bu büyüklükteki, bu aylıktaki bir köpeğin günde 6 kere en az beslenmesi lazım. Azar azar. Yani mama kabı önünde sürekli olmamalı.
6.
Mama kabı önünde sürekli olursa onun ne zaman yediğini de çok kontrol edemeyiz. Ve ne zaman tuvalet ihtiyacı olduğunu da kontrol edemeyiz.
Hı hı.
Ama öğünler halinde verirsek ve sonrasında mamayı kaldırırsak mamayı yedikten yaklaşık 15-20 dakika, bilemediniz yarım saat içinde çişini kakasını yapar bu çocuk. Bu saati eğer ölçmek istiyorsak mamayı verdikten sonra kapalı bir alana koymalıyız.
Hı.
Etrafını çitle gerebiliriz ve dışkısını, idrarını yapacağı bölümde kalmalı.
Hı hı.
Altına karton kutu, gazete ya da çiş petleri var. Bunları serersek hayvan oraya çiş kaka yapılacağını öğrenir. Sonrasında da çiş kaka yapmak istediğinde yine öyle bir altlık arar. Örneğin artık aşılar bitti, sokağa çıkacak hayvan. Sokağa çıkacağında da bu pedi ya da işte kartonu çıkarırız. İlk orada sokağa yaptırmaya alıştırırız.
Hı.
Sonrasında gerisi gelir. Ama zaten dediğim gibi 3, 6, 9 haftalık 9 hafta geçene kadar dışarı çıkmayacak.
Dışarı çıkmayacak, bakterilere hassas olacak, virüslere karşı.
Virüslere. Evet, evet. Mamasını
Mamasını düzenli 6 kere en fazla günde. En fazla mı?
6 kere, evet en fazla demeyeyim de 6-8 kez gramajını ben size hani besleyeceğiniz mamaya göre söyleyeceğim.
6-8. Aynen. Hı hı.
Günlük atıyorum 100 gram yiyeceksin, bunu 6'ya böleceğiz.
Ya da 120 gram yiyecekse bunu 6'ya böleceğiz. 20'şer gram 20'şer gram. Kilosu arttıkça tabii ki gramajı artacak ama öğün sayısını azaltacağız. İşte 3-4 aylıkta başka öğün, 6 aylık olduğunda günde 2'ye düşüreceğiz.
Hı hı hı.
Bir yıl yaşını doldurduğunda da günde 1'e düşürebiliriz yeme alışkanlığını. O zamana kadar zaten tuvalet eğitimini tamamlamış olmamız gerekir.
Tamamdır. Tamamlamış. Evet, onu gözlemleyeceğiz. Yemek yedikten sonra yerine alıştıracağız.
Evet. Evet, yerine alıştıracağız.
O zaman peki ben bunu tarayayım mı, yıkayayım mı, sileyim mi, nasıl temizliğini, hijyenini sağlayayım?
Eğer evet.
Bunu konuştuk ama bir kere daha yeni hayvan sahiplenenler duysunlar.
<laughs> Evet, duysunlar. Ben hayvanları yıkamaya çok sıcak bakmıyorum. Hele bu mevsimde hiç bakmıyorum. Şöyle ki eğer tabii ki çamura düştüyse, pisliğin içine düştüyse ya da kendi tuvaletinin içine düştü de çiş kaka olduysa etrafı tabii ki yıkayabiliriz. Ama bunlar bu zorunlu haller dışında hayvanı yıkamamalıyız. Hayvanı 6 aydan 6 aya yıkasak kirli duygusunu hissetmez. Neden? Bunların bir deri bariyeri var. Sağlıklı deri ve tüy sağlığının korunması için de bu deri bariyerinin sağlam tek parça kalmış olması gerekiyor. Ama biz ne kadar sık yıkarsak, işte ne kadar çok kimyasal kullanırsak bu yavrumun deri bariyerine yerine biz zarar vermiş oluruz. Ama çok kirliyse arada silebilirsiniz.
Anladım.
Uygun, ben söylüyorum ara ara konuştuğumuzda sizinle ama köpek şampuanları olabileceği gibi zeytinyağlı gerçek yavru yumru sabunlar da kullanılabilir.
Kullan.
Evet.
Benim sorularım şimdilik bu kadar.
Sık sık görüşeceğiz artık.
Görüşeceğiz artık.
Ayaz'la, bu Toraman çocukla beraber artık aşılara geldikçe yine konuşuruz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sormak istediklerinizi yine sorarsınız. Bu arada diş dedim ya, kaşınma ihtiyacı olacağı için evdeki terlikler, eşyalar, her şey tehlike altında.
Ha, evet. Evet. Ha. Ha, bak.
Asla izin vermiyoruz. Ama eğitim vermek isterken de neden benim terliğimi kemirdin de ben sana 1000 kere onu kemirmeyeceksin demedim mi? Al bu sana kemik, kemiğini kemireceksin demiyoruz. Hayır diyoruz. Ortamdan uzaklaştırıyoruz ya da biz ortamdan uzaklaşıyoruz. Yerine kemirmesini istediğimiz işte kemik oyuncak olabilir, başka şeyler olabilir ya da diş bakım ürünleri var, onları veriyoruz.
Onlar.
Ama uzun uzun nasihat vermek köpekte de kedide de şöyle bir yanlış algıya sebep oluyor. Ben çok iyi bir şey yaptım, sahibim benimle ekstradan ilgileniyor. Demek ki bu yaptığım şeyi devam ettirmeliyim, daha da arttırmalıyım dozunu diyor. O zaman evde ne sağlam ayakkabı kalır, ne terlik kalır, ne evde başka eşyalar kalır. Ki Ayaz'da birazcık potansiyel var.
Öyle bir tip var. <laughs> Potansiyel var.
<laughs> Potansiyel var.
Evet.
Tam bir afacan. Ay miyim?
Özlem Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar kanalınıza.
Teşekkür ediyoruz. Evet, değerli izleyiciler, Ayaz'ımıza nasıl bakacağımızı, yeni aldığımız, sahiplendiğimiz yavru köpeklerle nasıl ilgilenmemiz gerektiğini Özlem Hanım'dan öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan kendisine.
Rica ederim.
Yeni bir programda görüşmek üzere.